Merhabalar arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber Mehmet's Ambition yapacağız. Yayında yaptığımız bir oyunun videosunu çekiyorum. Öncelikle izleyenlerin %77.9'u Danone olmuyormuş. Olursanız beni mutlu edersiniz. Onun dışında yayın tekrarını izlemek istiyorsanız da sağ üst galiba oraya da o şeyi koyarım. İzlerseniz hani yayından 8 saat boyunca oynadığımız bir oyundu. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle klasik estate'lerimizi veriyoruz. 10 yeniçerimizi basıyoruz arkadaşlar. Yeniçeri görevlerimizi alıyoruz. Bir din değiştirme exploit'ini yapacağız. Merkantilizm exploit'ini yapacağız. Klasik çok hızlı bir şekilde görevlerimizi alıp bu ilk eventin gelmesini bekliyoruz. İkinci bir general çekip orta görevi de bitirip arkadaşlar İstanbul'a giriş yapacağız. Bol bol galley basıyoruz arkadaşlar. Anizah ve Granada'yı ele alıyoruz. Burası önemli. Sonra söyleyeceğim. Başarım için 425 tane Roma toprağı almanızı istiyor. Hangi toprakların olduğu önemli. 425 tanesini alın yeter diyor. Oyun başladığı gibi Burgundy'ye ilişki geliştiriyoruz. Bu da önemli arkadaşlar. Toplarımızı alıyoruz Urban gelince ve event'i bekleyip event de geldi. İstanbul'a görevimizi alıp CB'mizi alıp hemen ertesi gün geri veriyoruz. İstanbul'u full siege'leyeceğiz. Bu çıkan event'i asla almıyoruz arkadaşlar. Assaultlayın. Her yere assaultlayın. Çok teknolojiye ihtiyacınız olmayacak. Bu event'i kabul etmiyoruz. Kabul edersek kafamıza 30 tane Pretender geliyor. Full hani, ya Pretender dövebilirsiniz ama early'de o manpower bir tık lazım olacak bize. Çünkü çok hızlı bir şekilde hemen şeye gireceğiz. Nedir onun adı? Mısır'a gireceğiz. Görevlerimizi tamamlıyoruz. İstanbul'umuzu kapital yapıyoruz. Hemen merkantilizm exploit'ini yapıyoruz. Bunun için estate açık bırakıyorsunuz. Önce estate'ten merchant'a geliyorsunuz. Buraya açık bırakıyorsunuz. Üstten ülke bırakmayı seçiyorsunuz. Osmanlı için söylüyorum bunu. Ve Aydın'ı vasal bırakıyorsunuz arkadaşlar. Vasal bıraktıktan sonra bu ekran açık kaldığı için merkantilizm privilege'ını basıp basıp kendi kendine iptal oluyor. Ve her iptal olduğunda bir işte size merkantilizminizi veriyor. Onun dışında hemen bir din değiştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane Bulgar toprağına din adamı gönderin. Otonomisini düşürün. O bir ay sonra Ortodoks Zealot'a dönecektir. Tabi hemen dönemiyoruz. Bunun için Ortodoks devinin Sünni devinden yüksek olması gerekiyor. Bunun için de bir toprak bir dev basabilirsiniz Ortodoks bir yere ya da iki dev basabilirsiniz olacaktır. Bir öbür tarafa dönüyoruz. Şimdi buraya döndük. Hemen diğer tarafa döneceğiz arkadaşlar. Bu diğer tarafa dönerken isyanla değil decision'la dönüyoruz ve her döndüğümüzde bize stability veriyor gördüğünüz gibi. Bunu 4 kere yapacağız, yani 8 kere. 4 Ortodoks, 4, 3 Ortodoks, 4 Sünni döneceğiz galiba. Bilmiyorum. İşte 2 artı 200 her döndüğümüzde artı 50 ilişki veriyor bize. O sırada da hani 200 ilişki yapana kadar döngel döngel yapıyoruz. Bu Ortodoks döndüğümüz zamanlardan birinde de Burgundy ile Royal Mary ally yapıyoruz. Bu önemli. Bu Royal Mary atana kadar Ortodoks bile kalabilirsiniz. Royal Mary önemli. Onu atmanız lazım arkadaşlar. Bu 50-50-50 bize ilişki verecek. En son döndüğünüz zaman Estate'e gelin. Clergy'den bu privilege'ı alın. Buradan Aggressive Expansion'ı seçin. Bedava, yani bedava değilim, 50 admin verip ama ilişki kasmadan buradan Aggressive Expansion'ınızı alın. Sonra Sünni dönünce seçtiğimiz şeyden de Aggressive Expansion alın. İki tane Aggressive Expansion stacklemiş olun.
Sonra birinci reformumuzu Osmanlı reformuna geri çeviriyoruz. Estate'lerimizi tekrar veriyoruz arkadaşlar. Sıfır estate önemli değil. Estate Statutory Rights ESR gelirse verin. Yani bu şey diyor ya, Crown Land'ini geri vereyim ama %20 otonomi olsun herhalde. Verin. Ben veremedim. Gelmedi çünkü. Onu verin. Sonra Candara toprağını satın. Tamam mı? Önemli. Vasal olacaktır size. Sonra bu Canik toprağını da Trabzon'a geri verin arkadaşlar. O da önemli. Mümkün olduğu kadar savaşmadan Dorpak almaya çalışacağız arkadaşlar. Avlonya'ya geri verin şeye. Albanya'ya geri verin bu çocuğa. Onunla ilişki geliştirin. Traskas'ın. O da diplo vasal olacaktır. Medine Anizah'la bu yüzden ele yol dedim. Anizah'ı vasal yaparsanız arkadaşlar bu Arap kısmını da vasal yapabiliyorsunuz. Çünkü distance between borders negatifliği yakında bir yeri vasal yaparsanız azalıyor, gidiyor. Sanki o vasal sizmişsiniz gibi görüyor arkadaşlar. Bu yüzden Anizah'ı ele alın ki Memlük girmesin, vasal almasın, siz vasal alabilin. Sonra hemen Anadolu'yu boş veriyorsunuz. Direkt Memlük arkadaşlar. Memlük'e giriyoruz. Dulkadir'i ele aldık. Vasal yaptık. Eyalet yaptık. Hemen ele aldıktan sonra şeye girebilirsiniz. Memlük'e girebilirsiniz. Önemli olan ele almak, zaten vasal olacak. Çok hızlı şekilde asotlaya asotlaya vura vura Yeniçerilerle asotlaya asotlaya gidiyoruz arkadaşlar. Direkt Karak, oradan da Kudüs yaparsanız size isteyeceğiniz yerleri verecektir. Bu sırada Arap Yarımadası'ndaki küçükleri, işte Hisin Kayfa'dır, odur budur şudur bunları Fizzan, Togurt, Mızap falan onları Tlemcen, hani bunları vasal yapmaya çalışın. Tlemcen vasal olmayacaktır arkadaşlar. Tlemcen'i yiyecekler. Büyük ihtimalle Tlemcen'i yiyorlar. Kalan kısmına vasal yapın. Sonra onu yiyenlerden kıyıda bir toprak isteyin Threaten War'la. Ondan sonra Granada'yı da vasal alabileceksiniz. Ama önden önce bir Memlük'le bir işinizi bitirin. Aldığınız toprakta 5 toprak almanız lazım bu Dımaşk tarafından. Sonra hemen ertesi gün Kıbrıs'a saldırın. Memlük'le direkt White Peace atacaksınız. Bu White Peace'in sebebi işte hani Truce'u düşürelim. Hemen biz 5 yıl sonra eyaletle girelim. Eyalet alalım direkt. Bunu aradan çıkaralım. Hemen bununla White Peace atıyorsun. Sonra Kıbrıs'ı yiyin. Fark etmez. Yani yemeniz lazım istiyor. Vasallardan şey alabilirsiniz. Ticaretlerini almayı unutmayın. Lazım olacaktır. Gördüğünüz gibi Tlemcen'i orada vasalladım. Tek toprak kalmıştı. Vasalladım. Tek toprak kalırsa çok iyi olur sizin için. Daha iyi olur. Üstüne hemen bir Karaman Savaşı. Bu şeyin güzel yanı yeni patch'te bunu değiştirdiler. Eskiden Bağdat tarafı gerekiyordu. Artık Bağdat tarafı gerekmiyor. Yani Akkoyunlu'ya ve Karakoyunlu'ya bir kere girip bir daha doğuya hiç dönmeyebiliyorsunuz. Güzel yanı o olmuş. Eskiden bir tur daha Akkoyunlu'ya, bir tur daha Karakoyunlu'ya girip o bir iki toprağı almanız gerekiyordu. %100'lük çıkamıyordunuz. O yanı güzel olmuş arkadaşlar. Hemen bir Akkoyunlu'ya da girdim. Oraları komple dızlayacağım. Candar'ı da gördüğünüz gibi biraz ilişki kasıp ilişki kasıp diyorum. Yani biraz büyüyünce ilişkim zaten güzeldi. Vasal alabildim. Aynısını Albanya'ya da yapacağım. Şimdi bu Acem mesela Akkoyunlu Savaşı'na geldi. Mesela Karakoyunlu'yla da Elaysa benim bu savaşta Acem'le Karakoyunlu'nun arasını bozmam lazım. Çünkü Karakoyunlu'ya da dalacağım. Böyle minnak şeylere dikkat edin arkadaşlar. Bir daha Aynı ülkeyle gereksiz savaşa girmekten kaçının. Özellikle Avrupa'da atıyorum Kastil'e gireceksiniz, Portekiz gelecek, bir daha gireceksiniz, bir daha Portekiz gelecek, bir daha gireceksiniz, bir daha Portekiz gelecek. Hani ilk savaşta Portekiz'e atın, ikinci, üçüncüye girdiğinizde gelmesin. Hani bunun gibi Fransa'da keza aynısını yapıyor. İtalyanlarla ele oluyor. Ki Fransa için güzel bir şey, İtalyanlarla ele oluyor. İtalyanları tek de yiyebiliyorsunuz. Oraya sonra geleceğiz. Şimdi ben bir QQ'ya girdim. Bu doğudaki son sınırımız. Bir de Trabzon lazım. Bunun dışında doğuda hiçbir şey kalmadı artık. Eskiden Bağdat'ı Basra'yı da yediyordu. O tehlikeliydi arkadaşlar. İkincisi bir kere daha savaşmanız gerekiyordu çünkü. Şimdi bu Tlemcen'in ben kıyıda bir toprağını aldım. Artık Granada'ya distance between borders çok uzak demeyecek arkadaşlar. Bu yüzden Granada'yı da vasal alabileceğim. Yeniçeriler ve privilege istedi. Normalde hayır deyip kafalarına vururduk ama şu an orduyu geri döndürüp geri getirmek en az bir yıl arkadaşlar. O yüzden istediklerini verin. En az zararla çıkacağınız şeyi verin. Corruption vermeyin. War Exhaustion vermeyin atıyorum hani. Land maintenance mı ver. Yeniçerilere %-5 disiplin mi ver. Savaşmasınlar ne olacak? Hani genel olarak bütün ülkeyi etkileyecek şeyleri vermeyin. Onun dışında ikinci Memlük Savaşımız gördüğünüz gibi bir tık uzadı bu savaş aslında. Bu 59'da bitecek galiba. Bunu bir 58'e çekebilirdik. Bir tane de flagship basıyorum. Lazım olur diye. Burgundy de bize düştü. Bu çok önemli. Bunu düşürürseniz işiniz bayağı rahatlayacak. Düşürmezseniz ekstra 3-5 truce break atacaksınız. Burgundy size düşünce Avusturya'da hayırdır deyip saldırıyor. Biz de ona hayırdır deyip gidip döveceğiz. Gördüğünüz gibi 1459'da Memlük'le barışıyorum. Para humiliate alıyorum. Golden'ımı açacağım. Ve Memlük'ü de event'e basıp şey yapıyorum. Eyalet yapıyorum. Bu da bir exploit. Önce barışıp sonra event'e tıklıyorsunuz. Event çünkü konsola yazıp gibi yapıyor. O yüzden hani barışmanızın bir anlamı olmuyor. Güzel bir event geldi. Inf Combat geldi. Gayet güzel. İşimize yarayacak. Avusturya Savaşı kısa sürecek. Parasını alıp çıkabilirsiniz. İlk alacağınız buradan Aggressive Expansion olsun. Prestige'den Espionage Idea'ya çıkacağız. Oradan iki tane gelecek. İkincisinden gelecek. Çağ bonusundan Prestige'den iki tane dinden geliyor. Bayağı bir şeyimiz olacak. Şimdi Avusturya Savaşı ile ben parasını alıp çıkıyorum. Venedik'ten de Venedik'e ben girdim. Buradan Rodos'u, Girit tarafını, adaları falan alacağım yani. Epirus falan alacağım ki şu adalarla işimiz çözülsün. Bir daha adalar için geri dönmeyelim arkadaşlar. Çok sıcak. Kaydederken vantilatörü kapatıyorum ve çok sıcak oluyor. Bu Albanya'da vasal yaptık. Bunu da integrateledik. Arada integratelendi. Eğer arada integratlenmezse Burgundy'nin toprak sayısı kadar şeyi alın. Yani her yeri alacağız ya, en sonunda göreceksiniz aldığımız zaman. Burgundy toprak sayısı kadar kalanı bırakın. Sonra Burgundy'ye truce break atarsınız. Zaten sizin vasalınız olduğu için sallamayacak. Ona truce break ata ata hani çok hızlı bir şekilde bitirirsiniz. Önemli olan Burgundy'nin bir kere PU düşmesi. Burgundy'yi düşmandan almak yerine kendi vasalınızı bırakıp geri siege'lemek bile daha iyi ama biz integre edebildik. Siz de umarım integre edebilirsiniz. Bunun için bir yıl, 2 yıl barışta duracağınız zaman büyük ihtimalle integratlenir bu Truce'lar bir ara birikecek. O arada entegre edebilirsiniz. Entegre edilebilir yani kendi kendine. Bizde hızlı entegre etlendi. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buradan Bosna'ya vasal aldım. Sırbistan'ı yiyeceğim. O sırada Tunus'a girdim eyalet CBC ile. Tunus'tan sonra Morocco'ya girecektim. Morocco'yu vasallarından biri bağımsızlık için şişledi ve hepsi %1'den aşağı kaldı. Onların hepsini elimle vasalladım. Morocco'yu da elimle vasallayacağım. Yani artı 200 ilişkim olduğu için sadece ele atmam yetiyor vasallamak için. Bu yüzden işte başta din dönmek için yaptık. Hem din döndürme şeyini yaptık. Hem Burgundy'yi Royal Marry'lemek için hem de bu Müslümanları çok hızlı vasallamak için. Şimdi benim buradan sonraki taktiğim Balkanlardan değil Kastil'den gitmek. Ben onu daha çok seviyorum. Çünkü bir yönden bütün orduyu bir yöne. Şimdi Balkan'a gitsem Kastil boş. Hani Balkanlarda zaten bir şey yok. Kastil'den Fransa'ya doğru ben girmek istiyorum. Çünkü Kastil ile Fransa, hani Portekiz, Aragon'u sayın 4 büyük ülke. Hani en fazla 8 fort falan çıkıyor ama Balkanlara girdiğiniz zaman, Macar'ı geçiyorum, hani Avusturya'ya girdiğiniz zaman, Balkanlardan kastım Avusturya artık. HR'ye girdiğiniz zaman zor oluyor. Çünkü bir sürü ülke var, bir sürü ally var. Barışmak istemiyorlar ve gidip siege'lersiniz. Ama vakit kaybettirecek. Hani siege'leyemezsiniz değil, vakit kaybettirecek. Barışmak istemiyorlar çünkü. O kapitalini siege'leyene kadar o adam barışmak istemiyor. Bu büyük bir problem oluyor. O yüzden önce İspanya üzerinden ben gitmeyi seviyorum. Şimdi bu run'ın güzel tarafı da Bologna'yı vasal aldım bu arada. Bu run'ın güzel tarafı da Burgundy bizde olduğu için size de olacak. Onun büyük ihtimalle kaleye, yani bu Calais toprağına claim'i vardır. Size düşerse siz claim alın. Hemen hani buradan sonra Kastil'den biraz vasalları Leon'u, Galicia'yı, Avusturya'sı çıkardım, Navarra'yı çıkardım. Bunları çıkarıp hemen eyalet yapıyorum. Bakın çıkardığım gibi eyalet yapıyorum. Hepsini çıkarıp tek tek eyalet yapmıyorum. Çünkü hepsini çıkarıp eyalet yaparsanız bir de overextension'ınız varsa bunlar eyalet olmak istemiyorlar. Gaza geliyorlar bir tık. O problem çıkarabiliyor. Şimdi bir tur Fransa'ya daldım arkadaşlar. Buradan Napoli'yi çıkaracağım aradan. Napoli ile White Peace atacağım. Yani Fransa ile yayını bozacağım. Provence'ı çıkardım. Provence'ın biliyorsunuz 100 dev görevi var. Napoli'ye core veriyor. Provence eyalet yapacağım. Fransa'dan core'larını Provence'a vereceğim. Sonra Provence'ın görevi açılacak ve Napoli'ye 5 yıl sonra core'larını almak için gireceğim. Böylece hem ucuza İtalya'nın yarısını yemiş olacağız arkadaşlar. Bu Provence olmazsa elinizle de yiyebilirsiniz. Çünkü bu savaştan ya da bir sonraki artık savaştan sonra arkadaşlar Venedik'le de parasını alıp çıkıyorum. Enayilerini bozduruyorum. Koalisyon girmeye başlayacak. Koalisyon hiç sıkıntı değil. Sadece İngiliz'in, Fransız'ın, Kastil'in, Portekiz'in koalisyona girmemesi lazım. Zaten girmezler. Çünkü truce'unuz var. Burada dikkat etmeniz gereken, truce bittiği gün saldırmanız lazım. Bittiği gün saldırmazsanız ertesi gün koalisyona girerler. Koalisyonu halletmenin yolunu göstereceğim ama gereksiz yere bir truce break atmanıza hiç gerek yok. Truce bittiği gibi saldırın. Fransa'dan da ilk baş Provence'ın core'larını aldım arkadaşlar. Biraz gaz kontrolüsü çıkaracak kadar, şampanya çıkaracak topraklar. 3-4 toprak aldım ben, çok almadım ve hemen İngiliz'e giriyorum. Kale toprağından gireceğim. Gemilerim var. Rahatça karşıya geçebiliyorum. Zaten oyun başladı 24 yıl oldu. İngiliz'in çok bir gemisi yok. Bastığınız gemilerle çok rahat bir şekilde dövebilirsiniz. Bir tane fort var zaten Londra. Onu da hızlı bir şekilde düşürürsünüz. Alacağınız 3 toprak var arkadaşlar buradan da. Galler'i çıkaracağız. Cornwall'u çıkaracağız. Yukarıdan da Northumberland'ı çıkaracağız arkadaşlar.
3 vasal. Onun hepsinin bir 3-4 core'u var. Cornwall'un 2 tane core'u var. İkinci age bonus'tan artık siege alabilirsiniz. Aldıktan sonra bir iki general rollayabilirsiniz. Bana çok güzel generaller geldi. Çok şanslı bir oyun oldu aslında bu bizim için. Tek de başardık. Güzel bir oyun oldu. Gördüğünüz gibi şu core'ları alacağız. 3 vasal çıkardım. Hemen çıkardığım gibi eyalet yaptım. Üstüne Reign eyalet yapıyorum. Reign eyalet yapmayı da unutmayın. Toprak verdikten sonra Reign eyalet yaparsanız Reign eyalet olmayabiliyorlar. Yani core eyalet olmayabiliyorlar. Bu oğlan eventi gelirse de direkt öldürün oğlanı. Bir yerde isyan çıkarmasın, çağırmayın. İsyan çıkarabiliyor çağırırsa direkt öldürün. İsyana gidip bastırmakla uğraşmazsınız arkadaşlar. Ceneviz'i aradan çıkardım. Adaları alacağım. Aragon'a girdim çünkü. Aragon'dan da 2 toprak alacağız. 3 toprak alabilirsiniz. 4 toprak da alabilirsiniz. Hatta adaları da alabilirsiniz. Oradan Valencia, Katalonya, Sardinya bir de Mallorca çıkarabilirsiniz. Ben şu ortadaki Ibiza var ya, Mallorca. Oraları almadım. Oradan alıp bir vasal, Sicilya'dan bir vasal. Onu unuttum. Sicilya ile Mallorca'yı unuttum. O güzel olabilirdi. Ama Sicilya için gidip siege'lemeniz gerekiyor. Sanırım onun için gitmemiştim. Manpower exploit'imizi de yapıyoruz. Güzel manpower'ımız olur, bizi bayağı götürecek. Macar'a girdim. Macar'dan şu Kroşya topraklarını alacağım. Henüz eyalet alamıyorum. Eyalet CV'm daha gelmedi. Bu Kroşya topraklarını alınca gelecek. Sonra Macar'ı direkt core eyalet yapacağız. Macar Avusturya'da PU düşmedi. Düşseydi de Burgundy size düştüğü zaman Avusturya girdiğinizde Macar'ı bırak diyecektiniz. Macar'ı PU'dan bırakacaktı. Hani Macar Avusturya PU düşerse de hani başaramayız değil. Aynı dediğim gibi yapacaksınız. Burgundy size düştüğünde Avusturya saldıracak. O savaşta Macar'ı bırak diyeceksiniz. Böylece Macar'a sonra geri girebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Gayet güzel. Hepsini hallediyoruz arkadaşlar. Şimdi Provence'ın yüzdevi oldu yoksa toprak verin, yüzdevi yapın. Bir ay sonra görevi bitirecektir. Görevi bitirdikten sonra bir orada biraz asker basıp Force'un üstüne çıkabilirsiniz. Bitirdikten sonra görevi Napolyon core'larını alacak biliyorsunuz. Fransa oynarken hep kullanıyoruz. Avrupa'da oynarken hep kullanıyoruz. Burgundy artık Provence trickleri işe yarıyor. Buradan Provence'ın core'larını vereceğiz işte. Napoli hariç hepsini alabileceğiz. Rahat bir şekilde alacağız. ID olarak espiyonaj çektim. Espiyonajı bitirmeyin. 6 ideasını çıkın. 7. ID önemsiz. Ampul önemsiz. Niye ilk 7 ID? Aslında ikincisi önemli. Advisor Cost'u önemli. Bir de yani 6 tane bitiriyoruz ki Manpower Recovery Speed'imizi alalım ki Din Exploit'inden, Manpower Exploit'inden biraz daha fazla Manpower alabilelim. Bir de genel olarak Manpower'ımız da hızlı yenilensin. Çünkü habire assault atıyoruz. Hani savaştan savaşmıyoruz bu arada. Assault'a gidiyor genelde askerler. Ben çok savaştığımı hatırlamıyorum arkadaşlar vallahi. Niye savaş? Hakikaten savaşmadık yani, onu düşünüyorum da şimdi. Genelde hep assault'a gidiyor. Zaten savaşmak gereksiz arkadaşlar. Portokuz'dan Dorpokları oldum. Yarı toprakları aldım. Hala o %100'e hani tamamıyla yemek istemiyorum. Çünkü koalisyon daha tetiklendim, tetiklenmedim tam hatırlamıyorum. Tetiklendiyse eğer alabilirsiniz. Tetiklenmediyse tetikletmeye gerek yok. O sırada Trabzon'a biraz subsidy verdim, para verdim. Onu çünkü eyalet alacağım, hiç savaşmayacağım. Savaşmamamın sebebi bir orduyu geri gönderip 6-7 ay gitmesini bekleyip 6-7 ay siege'lemesini bekleyip 6-7 ay geri gelmesini beklemek istemiyorum. Bir yıl, 1,5 yıl sadece bir Trabzon'a gitsin istemiyorum. Şimdi bir truce break vakti geldi. Artık truce break'leri atıyoruz arkadaşlar. İlkini İngiliz'e attım.
Şimdi bu Truce Break koalisyona girmeden, yani bu dedim yani Portekiz, Kastil, Fransa, İngiltere, bunlara önce Truce Break'te komple yiyip sonra koalisyona gireceğiz. Çünkü bunlar zaten koalisyona şu an giremeyecek ve her şekilde Truce Break atmamız gerekiyor %100. Truce Break'siz olmuyor. Hani çok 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 zorlamanız lazım. Kafayı yersiniz, gerek yok. Olmaya da bilir zaten. O yüzden Truce Break'lerden atacağız. Truce Break'leri çok atamıyorsunuz. Çünkü eğer eksi 3 statlaysanız savaş başlatamıyorsunuz. War Exhaustion'ı düşürüp eksi 999 dipe gelirseniz savaşta toprak alamıyorsunuz claimsiz yani. Claimsiz olamayınca dip harcıyorsunuz yani Justified Demand'den dolayı. Hani o yüzden buna dikkat etmeniz lazım. Bir anda dipinizi bitirmeyin. Bir anda admininizi bitirmeyin. Her truce break attığınız zaman benim gibi 0 stab'a değil, benim puanım vardı. 0 stab'a 1 stab'a çektim. Ama her truce break'ten sonra eksi 2 stab'a, hani eksi 3'ten eksi 2'ye çıkarıp hani orada şey yapmayın. Eksi 2'de bırakın. Çünkü bir daha saldırdığınızda bir daha eksi 3'e düşecek. Bu önemli. Boşu boşuna admin harcamayın. Benim çok vardı. Aslında benim de harcamama gerek yoktu. Bir tık daha stabil kalalım diye. Hani öyle yaptım. Stabilitemiz gitmesin diye. Çünkü artıda, hani abi artıdayız. Ben paramız artıda, paramız artıda. Çok daha fazla forcelayabilirdik. Çok daha hızlı yapabilirdik. Ama bu hız da gayet güzel, yeterli yani, onu demek istiyorum. Şimdi neredeyse yarısı bitti. Damat Feridun Efendi'yi de şey olarak, genel olarak atadık. Peridot güzel geldi burada genelde. 5 yıldız geldi, 4 yıldız geldi, bir 4 daha geldi ama Army Tradition zaten yüksek olduğu için Age bonusu da alınca güzel generaller geliyor. Yeniçeri'den de şoku alınca o da bayağı etkiliyor. Şoku da etkiliyor. Siege'iniz de güzel oluyor. Hani generalleriniz genelde kötü olmaz. Kötü olursanız bir tık unlucky diyeceğiz. Şanssız diyeceğiz. Yapacak çok bir şey yok. Koalisyon gördüğünüz gibi büyüyor. Bu koalisyon ama çok tatlı bir şekilde tek de halledeceğiz. Direkt yok edeceğiz. Hani tek de yemeyeceğiz. Koalisyonu tek de dağıtacağız. Şimdi Fransa'dan böyle core'larımı alıyorum. Yani bizim elemanların core'larını alıyorum. Ki boşuna dip yemeyeyim. En son hani unjustified demand diyorsunuz ya, claim'iniz olmayan yerleri alınca ya da Conquest için girip Reconquest'leri alınca falan. Yani ona dikkat edin. Reconquest'e girseniz önce core'ları alın. Bir sonraki savaşta Conquest'e girip normal yerlere alırsınız ama claim'iniz olmadığı için fark etmeyecek zaten. O bir problem olmayacaktır. Aragon'a bir daha truce break yaptım. Buradan şimdi artık hani ikincilerden bir yaklaşık bir ilk 20 yıl, 25 yıl ikincilerden toprak yemiyorduk ama artık hani o olay bitti. Herkes koalisyona zaten girmeye başladı. Bütün Avrupa yani truce'umuz olanlar hariç herkes. Yani HRE dışındaki HRE, sadece HRE koalisyona girdiği için artık yancılardan direkt ikincilerden de yani alıyorum alabildiğimi. %100'lük toprak alıp çıkmaya çalışıyorum. Güzel bir event geldi. İngiltere'de Portekiz yanında geldi. Yine alabildiğim kadarını almaya çalışacağım. 2-3 toprak da olsa 2-3 topraktır. Bir dahaki savaşa bizi daha az bıraktırır ki işe yarayacak. En sonunda bir 7 toprak eksiğimiz kalacak. O 7 toprağı İngiltere'den alacağız. Burada alacağım 2 toprağı İngiltere'den almasaydım eğer o zaman o 7 toprak bize yetmeyecekti. O yüzden alabildiğiniz her toprağı alın arkadaşlar. Büyük küçük demeyin. Alın, özellikle küçükleri alın çünkü bizim için önemli olan dev değil. Toprağın önemi değil, değeri değil. Toprağın sayısı bu başarımı yaparken. O yüzden alabildiğiniz kadar ucuz toprakları çok daha fazla Alın. Bu önemli. 4 toprak İngiltere'den aldım. 4 4'tür, bir yeri daha alacağım mesela. Bu benim oyunumu en son bitirecek. Hani yani başarıya bu 7 toprakla uğraşacağım. O yüzden alın. Hepsini alın. Dızlayın. Dızlayabildiğinizi dızlayın. Bu Portekiz ve Kastil'in adalarını almanıza gerek yok. Sadece İberya Yarımadası'nı alsanız yetiyor. Buradan sonra artık aldığım toprakları vasallara veriyorum. Truce break atıyorum. Fransa'ya atacağım. İtalya'ya bu arada sakın core'lamaya çalışmayın. Zaten devam edeceksiniz de. Devam edeceksiniz eğer. Bir biliyorsun İtalya görevi var. Roma'yı Sünni yapıp alıp core'ladığınız zaman İtalya'da başkenti olan bütün şeyleri aneksliyor. Eyaletleri aneksliyor. Öyle bir trick yapabilirsiniz. Hani İtalya'dan yılanlayıp sağa sola sağa sola yapıp onlara toprak vererek tekrar anexleyebilirsiniz ama bu tamamıyla bambaşka bir olay. Şimdi ben Macar'a da girdim. Eyalet CBC ile girdim. Truce'un bitti. Truce'unuz bittiği gibi girin bakın. Yoksa koalisyona girer. Bittiği gibi girin. Truce bitti, direkt yapıştırın savaşı. O yüzden diplomatlarınızı boş tutun. Zaten artık diplomatlarla kimseyi vasal alamayacaksınız bu koalisyon şeyinden sonra, Aggressive Expansion'dan sonra. O yüzden diplomatları boş tutun. ID olarak da espiyonaj gidin. 6 tanesini gidip bırakın. 7.'yi alıp ID'yi bitirmenize gerek yok. Bizim için önemli olan ilk iki idea. O da Manpower Recovery Speed verdiği için daha hızlı manpower'ımız da olsun diye hem şeyi kullanırken de güzel oluyor. Bu dindeki manpower veren o 100 pity mistisizm şeyini kullanırken de yarıyor. O da önemli. Ki onu iki kere kullandım. 3 kere mi kullandım? Çok kullanmaya da ihtiyacım kalmadı aslında. Yani çok rahat geçti aslında. Bu kadar rahat geçeceğini düşünmemiştim. Yeniçeriler yine bir şey istedi, verdim. Zaten espiyonaj ID'yi son espiyonaj ID'nin kalanını bitirirseniz eğer, yani espiyonajı bitirirseniz ikinci reformdan Puppet Nobility'ye geçip Yeniçerilere hayır deyip o şeyleri kaldırabiliyorsunuz. Şu an kaldıramazsanız da bu Decadence yiyince Yeniçerilerle işinizi çözünce kaldırabilirsiniz. Truce breaklemeye devam ediyoruz. Adminimiz yetiyor. Admin focus'u verebilirsiniz. 3 level advisor tutabilirsiniz. Ucuz varsa 4-5 tutabilirsiniz arkadaşlar. Önemli. Çünkü puan yetmeyebilecek. O önemli puanınızı. Hani burada stab'ı eksi 3'ten çıkaramazsanız savaş açamazsınız. Diplonuz da War Exhaustion düşürmekten diplo düşürürseniz de eksiye girersiniz toprak aldıkça. Bu da sizin eksi 999 dip olursanız toprak almanızı engeller. Hiç alamazsınız yani. Bunlar dikkat etmeniz gereken olaylar diyelim. Trickler, minik trickler. Zaten neredeyse hani bitti şu anda. Bir Fransa'yı bir tur daha yiyeceğiz. Buradan papalıkları yiyeceğiz. Yani bitti şu anda. Son 30-40 topraktayız. Gayet kolay geçti. Bunların şimdi hepsini yiyeceğim. İkincileri işte burada güzel oluyor. İtalya'nın da bölünük olması aslında işinize gelir. Bölünük olmasa bile, bakın bu önemli. Toplu bile olsa mesela Milan hepsini yedi diyelim değil mi oranın? Ben Milan'ı ikinci birine, Fransa yardıma geldi Milan. Ben Milan'dan minik minik o şeyleri bıraktırıyorum.
Nedir onun adı? O küçük ülkeleri bıraktırın. Birinin eleği olarak başka bir savaşa gelir. Yersiniz. Bu da önemli. Hani boş boşuna white peace atmayın siege ediyseniz. Mesela toprağı siege ediniz. Adamdan war score'unuz var. Boşuna white peace atmayın. Ülke bıraktırın. Ve hemen ondan garantinizi çekin. Belki truce yetişir. Truce'suz girersiniz. Hani truce break atmanıza bile belki gerek kalmaz. Bu videoda bu kadardı. Mehmet's Ambition'ı yaptık. Gördüğünüz gibi çok az bir toprak kaldı. Bir tur Avusturya'yı yiyeceğim. Şimdi bu koalisyon şeyini göstereyim size. Şimdi koalisyona gittiler. Tek topraklı birini bulun. Çili'yi buldum ben. Sili'yi buldum. Buna gidin. Bunu düşürün. Tamam mı? Kapitalini düşürünce otomatikman medium hatta low'a bile düşebiliyor. Girin. Offer tribute deyin. Biraz para verin. Çıkın. Koalisyon dağıldı. Bir daha girerler. Girmeyebilirler. Çok güçlüyüz. O ayrı konu. Ama bizim amacımız zaten toplu gelmemeleri. Biz zaten truce break atıyoruz. Truce break'imizi atmaya devam edeceğiz ama bu sefer toplu gelmeyecekler artık. Hani mantık bu. Toplu gelmeyince de Avusturya'yı da şöyle bir tur şişledim. Güzel bir şekilde. Viyana'yı düşürünce event'i geç aldık aslında. Viyana'yı erken düşsek %5 mi 10 mu ne war score cost veriyor. 5'ti galiba. Çok önemli mi değil. Malta çok önemli mi değil. Bir tur upgrade ettim ama hani onu hiç upgrade etmeden de yapabilirsiniz. Çok önemli değiller. Ha çok para buldunuz. Upgrade'leyin. Ama bilmiyorum 2.5 5 1000 2.5 5 7500 8500 direkt yani yapsanız zaten kaç yıl sonra para harcayacaksınız falan. Belki bir level yaptım ben de. Bir level yapabilirsiniz. Mekke'yi alıp belki bir level daha yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yapmadan da onları yapmadan da çok rahat bir şekilde oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Son battle'larımızı atıyoruz. Son savaşlar bunlar. Milan'ı yiyeceğim, Venedik'i yiyeceğim. Gördüğünüz gibi şapur şupur yiyorum. Sonra bunların hepsini yani ya oradan yeni vasal çıkarıp eyalet yapıyorum ya da eski vasallarıma yediriyorum. Böyle overextension'da ödemiyorum. Kaldı 7 torpak. Bu 7 torpağı da İngiliz'den alacağım hızlıca. Çünkü o tam 7 toprak burası Londra hariç 7 toprak ediyor. Tam denk geldi yani, ondan alacağım. Hızlı bir şekilde bitireceğiz. Çok stabil gitti. Paramız çok var. Teklerde yetiştik. Hiçbir şeyde eksik değiliz. Çok rahat bir yani buradan VC istiyorsanız gidelim, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi başarımı aldık. Şimdi sağ aşağıda da çıkacak. Chat'ten göremiyor olabilirsiniz. Çok rahat, çok güzel gitti. Siz de yapabilirsiniz. Sadece sakin olmanızı öneriyorum. Ben size like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.